Alo. Herkes, eh, herkese selamlar arkadaşlar. Ben Merhaba. Bugün sizlerle beraber Car Parking'in yani Türk güncellemesinin dördüncü güncellemesindeyiz. Ve bugün oyuna daha fazla modlarım eklendi. üç tane mod eklendi. Birincisi Opel, yani Peugeot yüz altı ve diğer aracımız Megane iki. Yani, yani ultra yaptıkları için cam kırılmış. Yani üçüncü arabamız ise Opel. Arkasını ne yazık ki o şekilde yapacağız. Her renge boyamayın. Sadece beyazı tercih edin. Ve bir de bu arada arkadaşlar My T V'den öğrenmişsinizdir. Aynen benim gibi de mi oluyordu zaten. Zaten benimki de öyle oluyor. Bakın sakın ama sakın şu Peugeot vardı ya arkadaşlar. Şu Peugeot'u almayın bakın. Seçmeyin. Seçtiğiniz oyun kasıyor. Hatta sizin için bir göstereyim. Aa, işte bu kadarlık. Bakın donuyor işte. Neyse ben bu oyunu tekrardan geri alacağım. Bir de her şeyini tekrardan yapacağım. Evet kankacığım, gördün mü? Şu andaki modu indirdiğimizde oyun kasıyor. Durun arkadaşlar bir saniye. Yerinde değilim. Heh. Bakın. Bakın bunu seçmeyin. Ben seçtim. Oyun kastı. Mazda Miata gelmiş. E, oğlum bu ne ya? Bir saniye, o araç öyle değil miydi? Aracı serbest bırakmış abimiz. Bir saniye, Opel Corsa. Opel Corsa. Abo. Opel Corsa nerede lan?
Ha, bu yanlış oyunmuş arkadaşlar. Durun bir saniye. Heh, buradaymış. <laughs> Pardon yani bu yanlış bir oyunmuş. Az kalsın kandırılacaktım. Sadece eskisini oradan mı yapabilirsiniz? Yani göstermek amaçlı göstermiştim. Anında Opel Corsa. <laughs> Neyse, e, sadece bir test yapacağım. Aracın içi yüklenmiş dedi zaten. Sileceklerdi ama fakat öyle bir sorun oluştu. Neyse. Sorun da giderirler. The Cookies'e çok teşekkür ediyorum. İyi ki getirmişsin The Cookies. Senden çok fazla rica istiyorum. Yani Part beşi için, yani Part beşte şey gelmesini istiyorum The Cookies. Yani Part beşte hangi araçlarım gelecek söyleyeyim mi? Fiat yok yok. Doblo vardı zaten oyunda. Her neyse ben bu araçları sizin için bir test edeyim. Zaten test etmiştim de zaten. Gözünüzün önünde test. İşte burada Opel'im benim be. Egzozu da var. Üf. Bak kayganlara bile izin bile vermiyor lan. Abo dur. Çarpı. İkinci aracımız Megane. Hadi bakalım. Megane'yi de bir şekilde bir test edelim. Heh, oyuna geldik. Megane bu şekilde. Arka stoplar böyle. Ee, plaka yok. Sinyaller çalışıyor mu diye bir test yapacağım. <laughs> Çalışmıyor maalesef. Her neyse. Bak araç kayganlığına bile izin bile vermiyorlar. <coughs> Neyse Megane iki güzel.
Şimdi üçüncü aracı. Heh, işte bu kadar. Tamam. İşte bu kadar. Stoplar çalışıyor mu? Oo, bak çalışıyor. Sinyallerin hepsi çalışıyor. Neyse, üçüncü aracımız da bu şekildeydi. Daha fazlasını istiyorsanız abone olun ve like. Görüşürüz. İyi günler.